Minecraft ama ölmeye çalışacağız. Şu dağa çıkalım, ölelim. Bu arada kanalıma abone ol. Öyle değil mi? Siz bir abonenizi beklerim. Şuradan şöyle, oradan böyle hop bidi. Şimdi buradan atlarsak bizim yarı kalp canımız kalacak. Bunlar lazım olur. Tamamdır. Bura değildir, tamam. Ve arkadaşlar ölmeye çalışıyorum hala. Olmuyor ya. Niye ölmüyorsun oğlum? İki kalp canım kalmış. Ölmüyor ya adam. Bak. Lan. Ağzım oyun benimle vallahi dalga geçiyor ya. Headshot ve öldük. Videonun sonuna geldik. Menüye gideyim ben. Bye bye. Bye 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 bye. Videoyu kapatıyorum.